Kardeşler, dostlar, selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün bizim ülkemizde Herat'ta deprem çok insanlara zarar vermiş. Çok insanları evleri bozulmuş, kırılmış, duvarları ortadan gitmiş. Şu an bunları evleri ya mutlaka kırılmış, yakılmış ya da böyle bir duruma geçmiş ki orada yaşamak çok zor. Yani kimse o evlerde yaşamıyor. Hepsi çadırlarda yaşıyorlar. Bugün bizim dost ülke Türkiye'den uçaktan ya uşaktan gidiyorlar. Bir hayırsever kişi biraz yardım göndermiş. Bu yardımları biz 20 kişiye dağıtacağız. Bazı dostlarımız şurada onun için dağıtacağız. Bazıları için ki ya onlar hastadılar, evdedirler ya çadırdadılar, buraya gelemiyorlar. Bunları evlerine götüreceğiz, orada dağıtacağız. Biz bu dostumuzdan, bu hayırlı insandan teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, her zaman yaşasın. Onun ailesini, kendisini Allah Celle Celaluhu her türlü belalardan, afatlardan korusun, uzak saklasın. Çok teşekkür ederiz. Her zaman sağ olsunlar. Allah onlardan razı olsun. Sağ olun, selamet olun.